Arda Elayla görüntülü konuşacağım.
Şimdi tipsizim. Yakışıklı olacağım.
Dur dur, ne yapacağım? Tam hızlı koş gel. Yemin ederim sen bilirsin. Ben artık arıyorum.
Dur babacığım bekle.
Başlattım. Arıyor. Ne yapıyorsun?
Gülme ya. Ne yakışıklı, vallahi yakışıklı değil miyim?
Çok. Ben bayıldım şu an. Ben düştüm, Ela'yı düşünemiyorum.
Aradım, otur artık.
Saçım yakışıklı oldu mu?
Oldu oldu. Vallahi oldu.
Ela beni görüyor.
Görüyorum Arda.
Saçım güzel olmuş. Niye güldün ki çirkin?
Yok Arda, sadece biraz komik olmuş.
Tamam. Sen ne alıyorsun?
Nasıl yani?
Tektir teşekkür.
<laughs> Teşekkür mü demeye çalışıyorsun Arda?
Evet. Evet, sen ne alıyorsun?
Tektür sen.
Ben de takdir. Umut bazı teşekkür alıyor biliyor.
Onun matematiği iyi değil ya, o yüzden.
Benimki çok iyi. Ben 3 ay sonra yeniden görüşeceğiz biliyor.
Arda ilkokul bitiyor ya, o yüzden sınıflarımız ayrılacak.
Ne? Cidden? Kim dedi?
Herkes biliyor. Belki okullarımız aynı olursa aynı sınıfa düşebiliriz.
Tamam Ela. Tamam, görüşürüz.
Niye gittin Arda?
Düşüneceğim. Sus!